Ben daha baba yiğidim hocam. Pazartesi, Perşembe günleriyle ilgili Şeyh Usame Rifai gelmişti. Suriye İslam Meclisi'nin başkanı, hatırlarsanız arkadaşlar. Onu bir yerden bir yere götürürken böyle güzel bir kıssa anlatmış da pazartesi, perşembe orucuyla ilgili. Şimdi bir Müslüman alimle bir Hristiyan alim işte e, niza yapıyorlar, tartışıyorlar. O diyor ki işte İslam'da oruç çok, o diyor ki hayır Hristiyanlıkta oruç çok. Diyor ki o zaman geldi Hristiyan alim, diyor senden yarışak. Diyor ki her bir oruca bir silleme vurak. Kim daha çok vuracak? Diyor ki ya Müslüman alim tamam başla o zaman. Şimdi Hristiyan başlıyor. Vuruyor, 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 bitiyor. Kaç tane vuruyorsun işte? yirmi, otuz, kırk tane, elli tane. Tamam bitti mi? Bitti. Müslüman alim başlıyor şimdi. otuz tane Ramazan'ı vuruyor arkadaşlar. Ondan sonra başlıyor. Pazartesi, Perşembe, pazartesi, Perşembe, pazartesi, Perşembe. Hiç bitmiyor yani. Bizde diyor sene boyunca oruç var yani. Pazartesi, her pazartesi, her perşembe oruç var yani. Onun için Ramazan orucu, ben de ha baba yedim hocam diyen varsa yani Ramazan'dan sonra işte Sitti Şevval'den altı gün tuttu, her aydan üç gün tuttu, on üç, on dört, on beş Eyyam-ül Bid dediğimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle o günleri her ayın on üç, on dört, on beşi üç gün oruç tutması. Ben de ha baba yedim derse kimin orucu var? Amr İbn As'ın, Abdullah İbn Amr İbn As'ın orucu var. O oruç ne? O mübarek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ibadetini, taatını, kulluğunu araştırınca evlendikten sonra diyor ki ben diyor ne yapacağım? İnneke letasumud dahra ve takumul leyl. Bütün sene boyunca oruç tutacağım ve sene boyunca ne yapacağım? Gece namazına kalkacağım. Sene boyunca oruç tutacak baba yiğit ve sene boyunca gece namazı kalkacak. Hiç hanıma vakit ayırmayacak, hanımdan yemek yemeyecek, kahvaltı yapmayacak. Antep avratları ne eder biliyor musunuz siz yani? İnsanı yani eve koymaz değil mi abi sana da? Yani o mübarek de böyle bir şey yapmış. Demiş ki ya işte sene boyunca oruç tutacağım ve sene boyunca her gece kalkıp ibadet edeceğim. Gece namazı. Ne güzel bir ibadet. Allah-u Teala şu gece namazını cümlemize nasip eyle arkadaşlar. Dua edek birbirimize ya. <clears throat> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme bu duyuluyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem duyulduğu zaman, bu e, olay duyulduğu zaman e, elem elim uhber enneke tasumud dahr ve takra'ul Kur'ane kulle leyl. Bir rivayette de Kur'an-ı Kerim'i her gece hatmedecek. Bir rivayette de gece kalkıp bu Kur'an-ı Kerim'i her gece hatmedecek yani.
Peygamber kultu bela, fekultu bela ya nebiyya. Dedi ki evet ya Resulallah, böyle bir şeye azmettim, böyle bir şeye niyet ettim. Sene boyunca oruç tutacağım ve geceleri kalkıp ibadet edip Kur'an-ı Kerim'i hatmedeceğim dediği zaman وَلَمْ اُرِدْ بِذَٰلِكَ اِلَّا الْخَيْرِ فَاِنَّ بِحَسْبِكَ اَنْ تَصُومَ مِنْ كُلِّ شَهْرٍ ثَلَاثَةَ اَيَّامٍ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki böyle yapma. Bak her aydan üç gün oruç tut. Sanki bütün seneyi oruçlu geçer. Her ay oruçlu geçirmiş gibi olursun. فَقُلْتُ يَا نَبِيَّ اللّٰهِ اِنِّي اُطِيقُ أَفْضَلَ مِنْ ذَٰلِكَ. O mübarek diyor ki ya Resulallah ben daha güçlüyüm, kuvvetliyim, genç adamım. Hiç ihtiyarlığı hesap etmiyor. Genç adamım. Benim daha fazlasına gücüm yeterdi. O zaman فَاِنَّ <clears throat> لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقٌّ وَلِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقٌّ وَلِجَسَدِكَ عَلَيْكَ حَقٌّ فَصُمْ صَوْمَ دَاوُدَ نَبِيِّ اللّٰهِ aleyhisselam. Diyor ki ya bak cesedin sende hakkı var. Ve ailenin sende hakkı var. Ona vakit ayırman gerek. Ve misafirlerin gelecek, dışarıdan gelen gidenler olacak. Onların sende hakkı olacak. Ne yap diyor? İlla tutmak istiyorsan Davud Aleyhisselam'ın orucunu tut. Davud Aleyhisselam'ın orucu ne? Bir gün mübarek yermiş, bir gün tutarmış. Bir gün yer, bir gün tutarmış. Bu diyor faziletli bir oruç. İlla tutacaksan bunu yap yani. فَاِنَّهُ كَانَ أَعْبَدَ النَّاسِ. Çünkü Davud Aleyhisselam Allah'a en çok kul eden, kulluk eden peygamberlerden biriydi yani. قَالَ قُلْتُ يَا نَبِيَّ اللّٰهِ وَمَا صَوْمُ دَاوُدَ كَانَ يَصُومُ يَوْمًا وَيُفْطِرُ يَوْمًا. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki وَقْرَأِ الْقُرْآنَ ف۪ي كُلِّ شَهْرٍ. Yani illa Kur'an-ı Kerim'i hatmedeceksen her gün bir cüz oku, ayda bir hatim et ya. Demek ki en asgarisi neymiş arkadaşlar? En uzunu bir ayda hatmetmeliymiş bir Müslüman ya. Her gün bir cüz okuyarak, bir cüz okuyarak günde her ayda bir hatim. Kâle kultu ya Resulallah fe inni utiku afdala min zâlike. Ya Resulallah ben bundan daha fazlasını yapabilirim. Kâle fekrâhu fî kulli işrin. yirmi günde de yap diyor. Mübarek diyor ki inni utiku afdala min zâlike. Fekrâhu fî kulli aşratin. Öyleyse on günde bir hatmet. Yani günde üç yüz. Kâle kultu ya Nebiyallah inni utiku afdala min zâlike. Kâle fekrâhu fî kulli seb'in ve lâ tezid alâ zâlike. Diyor ki yedi günde hatmet, bunun da üzerine de çıkma artık. Bundan da aşağı düşme yani. Günde okuyacaksan üç buçuk cüz oku. Her gün ne yap? Öylece yedi günde, ayda, haftada bir hatmet. فَاِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقٌّ وَلِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقٌّ وَلِجَسَدِكَ عَلَيْكَ حَقٌّ. Hazreti Abdullah İbni e, Amr, Abdullah İbni Amr İbni Nas diyor. Ah keşke ihtiyarladığı zaman keşke diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o ruhsatını almış olsaydım diyor. Keşke diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Yani bir, bir ay oruç tutmak istiyorum. Üç gün tut, bir aya bedel diyor. Kendi kendine niye o kadar eziyet? Tutacaksan fazlası ne var? Pazartesi, perşembelere ekle. Yani bunları tuttuğu zaman insan ayrı bir mükafat olmuş olur.